Ana haber bültenimiz önemli bir gelişmeyle devam ediyor efendim. Son dönemde sınır ötesinde başarılı operasyonlara imza atan Milli İstihbarat Teşkilatı bu kez DAEŞ terör örgütüne ağır bir darbe vurdu. Örgütün sözde tabur komutanı Abdullah El-Cündi eylem hazırlığındayken Suriye Halep'te kıskıvrak yakalandı.
Atış gerçekleşti. Olumsuz bir durum yok ama.
Sabotaj ve saldırı hazırlığındaydı. Hedefinde Türk güvenlik güçlerine ait araçlar vardı. DAEŞ terör örgütünün sözde üst düzey sorumlularından Abdullah El-Cündi nokta operasyonla yakalandı. Kod adı Haddab El-Muhacir olan terörist uzun bir süredir Suriye'de faaliyet gösteriyordu. Örgütün sözde Sıddık Taburu sorumlusuydu. Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı Harekat Bölgesi'nde görev yapan Türk güvenlik güçlerine yönelik saldırıları planlayıp organize etti. Milli İstihbarat Teşkilatı uzun bir süredir azılı teröristin peşindeydi. El-Cündi'nin Suriye'de Türk güvenlik güçlerine ait araçlara saldırı ve sabotaj hazırlığında olduğu bilgisi üzerine harekete geçildi. Çalışmalar Suriye'nin Halep bölgesinde yoğunlaştırıldı. Teröristin Fırat Kalkanı Harekat bölgesinde bulunduğu belirlendi. MİT Başkanlığı'nca sağlanan istihbarat desteğiyle Suriye Milli Ordusu'na bağlı güvenlik güçleri Halep'e 40 kilometre mesafedeki El Bab'ta operasyon düzenledi. El-Cündi sağ olarak ele geçirildi. Terörist ifadesinde güvenlik güçlerine yönelik eylem hazırlığında olduğunu itiraf etti. El-Cündi, Sıddık Taburu bünyesinde eylem gerçekleştirmek üzere hazır bulunan örgüt mensuplarına ilişkin bilgiler de verdi.
Bu haberle birlikte Beyaz TV ana haber bültenimizi burada noktalıyoruz değerli izleyenlerimiz. Efendim şimdi sizlerle WhatsApp ihbar hattımızı ve sosyal medya hesaplarımızı paylaşmak istiyorum. Hemen WhatsApp ihbar hattımızı sizlerle paylaşalım. 0549 366 0606 numaralı WhatsApp hattından bize ulaşarak çevrenizde haber niteliği taşıyan gelişmeler varsa bizimle paylaşabilirsiniz. Elbette sosyal medya hesaplarımızdan da bize ulaşabilirsiniz. Böylece hazırladığımız ana haber bültenimizde sizin de katkınız olmuş olur efendim. Evet, yarın saatler 18.30'u gösterdiğinde Beyaz TV ana haber bülteni ile tekrar sizlerle birlikte olacağız. Mutlu bir akşam geçirmeniz dileğiyle. Hoşçakalın efendim.